Efendiler, bu bilgilerin alınmasından önce şöyle bir haber verdiler. Tavşancıl'da Yahya Kaptan'ın etrafı sarıldı. Bunu yapan İstanbul'dan gelen bir askeri birliktir. Bu haber üzerine İzmit'teki Tümen Komutanlığı'ndan yedi Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihli şifreyle makine başında durumu sorduk. Eğer bu haber doğruysa İstanbul'dan geldiği bildirilen birlik komutanına Yahya Kaptan'ın bizim adamımız olduğunu, eğer bir kusur ve kabahati varsa tarafımızdan gereğinin yapılmasının tabi bulunduğunu, Yahya Kaptan'ın sarılmasına ve tutuklanmasına hiçbir şekilde razı olmadığımızı bildiriniz dedik. Efendiler, yedi Ocak bin dokuz yüz yirmide yazılıp sekiz Ocak'ta aldığımız iki telgraf vardır. Bunlardan biri İzmit'ten birinci Tümen Komutanı Vekili imzasıyla Fevzi Bey'dendir. Şunlar yazılıdır. Bu gece iki bin kişilik bir kuvvet Tavşancıl'a çıkarak Kuvayi Milliye Komutanı Yahya Bey'i çevirmişlerdir. Yapılacak işlemin bildirilmesi arz olunur. Diğer telgraf, Düzce'de bulunan asıl tümen komutanından geliyordu. Rüştü Bey, merkezde bulunan vekilinden aldığı aynı bilgileri veriyordu. Tümen Komutan Vekili Fevzi Bey'in yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihli açıklama bekleyen telgrafımıza verdiği yedi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihli cevabında Yahya Kaptan'ın daha ele geçmediği, Kuvayi Milliye ile gelen müfreze arasında bir çatışma ihtimalinin bulunduğu ve gelen müfreze komutanına emrimizi bildireceği haber veriliyordu. Efendiler, o tarihte milletvekili olarak İstanbul'da bulunan yaverim Cevat Bey'den on Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde şöyle bir telgraf geldi.
Harbiye on bir bin dokuz yüz yirmi yirminci Kolordu Komutanlığı'na. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. altı bir bin dokuz yüz yirmi gecesi sabaha karşı Genel Jandarma Komutanı Yardımcısı Hilmi Bey ve Üsküdar Jandarma Komutanı Nazmi Bey komutasında dört subay elli jandarma ve Yüzbaşı Nahit Efendi komutasında İstanbul Muhafız Alayı'ndan doksan er, Bandırma vapurunun ışıkları söndürülerek Hereke'ye götürülmüş ve sabahleyin erkenden Hereke'ye çıkan müfreze derhal Tavşancıl'ı kuşatmış ve birçok ev basılmıştır. Gelen heyet, köy ihtiyar heyetini toplayarak vatan haini olan Yahya'yı teslim etmez veya nerede olduğunu söylemezlerse Tavşancıl'ı insanlarıyla birlikte yakacaklarını bildirirler. İhtiyar heyeti Yahya Kaptan'ın iki günden beri köylerinde olmadığını ve nerede bulunduğunu bilmediklerini ısrarla söyledi. Yahya sağ olarak ele geçemeyecektir.
Fakat Yahya'nın yok edilmesinden sonra Marmara bölgesine sahip ve hakim olan ve her gün İngilizler ve Fransızlar tarafından silahlandırılan Rumların ve İstanbul'daki rezillerin pek büyük bir başarıya ulaşacakları bellidir. Kuvayi Milliye adını taşımakta olan Yahya'nın ortadan kaldırılması, İzmit, Adapazarı ve İstanbul dolaylarında düşmanlarımız hesabına birçok fesat çetelerinin de doğmasına yol açacaktır. Bundan dolayı Cemal Paşa Hazretlerinin işe el koymasıyla Yahya'nın da ad değiştirerek daha önce arz ettiğim şekilde serbest bırakılmasının sağlanması için gerekenlere emir buyurulması istirham olunur. Harbiye Nazırı Cemal.
Bu telgrafın Harbiye şifresiyle ve Cemal Paşa imzasıyla kapatılmış olmasına rağmen içinde Cemal Paşa'nın işe el koymasıyla Yahya'nın kurtarılması çaresinin bulunması cümlesi dikkat çekicidir. Demek ki Cemal Paşa, Cevat Bey'in telgrafını okumaya gerek duymadan kendi şifresi ve imzasıyla çekilmesine müsaade etmiştir. Çünkü bir defa Yahya'yı takip ettiren Cemal Paşa'dır. Bundan başka serbest bırakılması için kendi yardımlarının kendisi tarafından emrolunmasını kendi bilgisi dahilinde elbette yazdırmazlardı. İzmit'ten Tümen Komutanı Vekilinden gelen dokuz ve on Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihli iki telgrafla, duyulduğuna göre iki çarpışmadan sonra Yahya Kaptan'ın ölü olarak ele geçirildiği bildirildi. on bir Ocak bin dokuz yüz yirmide Tümen Komutan Vekilinden İstanbul'dan gelen müfreze komutanına benim adıma tebligatta bulunup bulunmadığını sordum. Üç gün sonra on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihli raporunda Tümen Komutanı Vekili şu bilgiyi verdi. Bizzat yaptığım soruşturmadan çarpışma olmadığı ve yalnız Yahya Kaptan'ın teslim olduktan sonra köy dışında kesici bir alette öldürüldüğü anlaşılmıştır. Kafatasının olmaması bunu doğrulamaktadır. Efendiler, bu uğursuz haber üzerine İstanbul'daki teşkilatımıza yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde Albay Şevket Bey vasıtasıyla şu telgrafı yazdık.
Yahya Kaptan'ın öldürülmesinin sebepleriyle teslim olduktan sonra kasten şehit edildiği anlaşıldığından, öldürülmesinde kimlerin elinin ve etkisinin bulunduğunun İstanbul'dan müracaat eden pek çok fedakar arkadaşa açıklama yapılmak üzere acele bildirilmesi rica olunur efendim. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.
Eski bir yazımıza karşılık olmak üzere İstanbul'dan yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmide yazılıp bir gün sonra elimize geçen telgraf da şuydu.
Beşiktaş, yirmi bir bin dokuz yüz yirmi. Ankara'da yirminci Kolordu Komutanlığı'na. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine özel. İlgi on yedi bir bin dokuz yüz yirmi.
bir. Olay yerinde bulunan güvenilir bir zatın ifadesine göre Yahya Kaptan yakalanıp köy dışında bulunan karakola götürülürken çevreden on kadar eşkıyanın karakol üzerine ateş etmesi üzerine kaçmaya çalışmış ve bu sırada öldürülmüştür. Bununla birlikte iyi bir soruşturma yapılması için hükümete başvuruldu. iki. Yahya Kaptan'ın Kuvayi Milliye adına pek çok kötülükler yaptığı söylentisi ağızdan ağza yayıldığı gibi, özel ve resmi yoldan yapılan soruşturmada bunu doğruladığı için hükümet kovuşturmaya karar vermişti. Ancak heyetimizce kendisinin geçici bir süre için gizlenerek Kuvayi Milliye işlerine karışmaması ve kötülüğe cüret etmemesi, yanında bulunan kaçak er ve jandarmaları geri göndermesi şartıyla kovuşturma yapılmaması istenmiş ve ilgililer katında teşebbüslerde bulunulduğu gibi Gebze'ye özel olarak bir memur da gönderilmişti. Bu sırada hükümet birdenbire gizlice asker göndermiş, yalnız Yahya Kaptan'ı ele geçirmek istediğini ilan etmiş ve arz edilen durum meydana gelmiştir efendim. Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı Şevket.